Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Değerli arkadaşlar, ne olacak bu Türkiye'deki emlak piyasası? Ne olacak bu Türkiye'deki daire satışları? Ne olacak bu Türkiye Türkiye'nin hali? Yani şöyle bir düşünüyorum, bakıyorum da geçen iki sene öncesinin fiyatlarıyla bu senenin fiyatlarını şöyle bir kıyaslıyorum arkadaşlar da işin içinden çıkamıyorum. Gerçekten çıkamıyorum. Hani insanlar nasıl daire alacak, nasıl daire sahibi olacak, nasıl bir ev sahibi olacaklar? Gerçekten inanamıyorum değerli arkadaşlar. Emlak fiyatları iki yıl önce çok farklıydı değerli arkadaşlar. Çok farklıydı. Şurada bir inşaat gördüm. İçine bir girdim şöyle. Bir bakıyorum sağına soluna arkadaşlar. Az önce müteahhiti de aradım. Kaç para olduğunu falan sordum. Müteahhit biraz hani fiyatlarda şöyle ya da böyle dedi. Bakın bu inşaatın bu tarafı da kapalıymış. Anasını satayım, yukarı çıkamayacağız. Her neyse. Şöyle bir yapıya, malzemeye falan bakıyorum değerli arkadaşlar. Şimdi şurada bir size bir göstereyim önce. Arkadaşlar burası giriş katı. Dairenin şöyle bir girişinde bir oda var şurada. Diyebilirim ki bu oda sekiz dokuz metrekare bir şey. Yanında bir çocuk odası var. Hani burası ne diyeyim ben size? iki buçuğa iki buçuk. altı yedi metrekare bir şey. Burada bir duşu var. Şurası duş. Burası tuvaleti. Ve şöyle de bir salonu var değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Burayı büyütebilirsiniz. Hani Türkiye'nin bu kaçınılmaz şeyi. Gördüğünüz şu şeye kadar büyütebilirsiniz. Tabii ki bunlar şey olmuyor. Kaçak oluyor arkadaşlar. Büyütme şeyleri kaçak oluyor. Hani burayı bayağı bir büyük bir daire yapabilirsiniz. Büyük bir daire yapabilirsiniz. Burayı bayağı bir yükseltebilirsiniz. Şimdi müteahhitle konuştum ben. Bu dairenin fiyatı arkadaşlar bir milyon dokuz yüz bin lira diyor. Yani kırk yedi bin euro civarında. Burası giriş bir daire. kırk yedi kırk sekiz bin euro civarında. Müteahhit geldi. Geldiniz mi? Eyvah eyvah. Hadi gelmişken bir de yukarı katı göstereyim arkadaşlar size. Merhaba paşam. Nasılsın?
Yukarısı da iki artı bir. Bir de şöyle bir girelim bakalım. Da, bu dairede eşyalar var. Şuraya girelim. Burası dairenin girişi arkadaşlar. Yatak odası. Burası biraz genişmiş. Burası diyeyim ki size bir, üç, üç, dokuz, on bir, on iki metrekare. on iki metrekare. Koridoru güzelmiş buranın. Koridoru biraz büyükmüş. Çocuk odası dillere destan. Arkadaş bir, iki metreye üç metre, altı metrekare. Hadi çocuğun şuraya bir dolabını koyduk. Şuraya yatak sığmaz ki. Yatağı da şöyle koyduk. İyi. Çalışma masası nerede? Gel de çık şeyin içinden. Mutfak genişmiş bak, mutfak büyükmüş. Arkadaşlar mutfak şöyle gördüğünüz zaman zaten buradan bütün şeyleri belli. Mutfak burası. Mutfak bayağı bir genişmiş. Bir on iki metrekare falan var mutfak. Güzelmiş mutfak. Mutfak hoşuma gitti. Salonu da ferahmış, güzel. Hani şöyle baktığınızda bir, iki, üç, dört, on altı metre, on beş metrekare gibi bir şey arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, on beş metrekare. Hani ayakla ölçüyorum ben. on altı çıkıyordu, on beş metrekare. Burası da balkon arkadaşlar. Görüntüyü de size şöyle bir göstereyim. Burası Antalya'nın Varsak. Antalya Varsak arkadaşlar. Varsak ne taraf derseniz eğer, burası denize on altı on yedi kilometre. Denize on altı on yedi kilometre mesafede. Burası Türk tuvaleti. Burası da şurada tuvalet ve burası da duşu. Bu dairenin fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin lira arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak diyorum size doksan bin euro bu daire. doksan bin euro. Şimdi arkadaşlar Türkiye'den daire almaya geldiğinizde inşaatlarda özellikle bakın. Şu yukarı tavan kısmı var ya, bu tavan kısmının silme beton olması lazım. Silme beton olması lazım ve şu direklerin olması lazım. Yeni deprem yönetmenliğine göre bunların kesinlikle olması lazım ya da Şimdi ucuza kaçan, ucuz satılan dairelerde şöyle bir uyanıklık yapılıyor. Aralara kolon atıyorlar, ufak kolonlar. Ortasına pineplastlar koyuyorlar. Beyaz beyaz görürsünüz pineplastlar. O pineplastlar arkadaşlar betondan ekonomi sağlıyor. Ve dairede şurada ceh çıkartsanız yukarıda duyulur. Yukarıdaki tık dese aşağıda duyulur. Böyle bir mantık. Şimdi ben size şu yan inşaatı bir göstereyim. Az önceki anlattığım konu şu arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz o beyazları? İşte onlar pineplast. İşte bakın. yirmi santimdir o pineplastlar. Bakın. İşte bu inşaat ucuz satılacak. Bu inşaata nereden baksanız hani buranın yarı fiyatı istenecek. Ama aşağıda çırt çıkart, yukarıda duyulur. Anlatabildim mi? Anladınız sanırım. Şimdi buranın yapısı ona göre çok iyi derecede. Türkiye'den ev alırken arkadaşlar özellikle ve özellikle şu kolonlar var ya, şu kolonlar. Bu kolonun üzerine sıva yapılmış. Sıvada çatlamış su almadığı için. Bunlar zaten bu şekilde yapılıyor ki üstüne çekilecek olan alçıyı tutsun diye. Bu kolonları parmağınızla ölçün arkadaşlar. Karışla ölçün. Bakın şurada var bir tanesi. yirmi, kırk, altmış. Burayı genelde kırka kırk bırakıyorlar. kırka elli bırakıyorlar. Ama bu adam kesmemiş arkadaşlar. Orta bölmeler genelde on santimlik tuğlalarlı olur. Ama dış örmeler yirmi santimlik tuğlayla olması lazım. Şimdi bazı uyanıklar dışarıları da on santimlikle örüyorlar. Dışarıya da biraz izolasyon koyuyorlar. Zannediyorsunuz ki siz bayağı iyi bir şey yapılmış. Halbuki görüyorsunuz. Yani olabiliyor. Hani bu bir reklam falan değil arkadaşlar. Daireler sat, satıldı mı satılacak mı bilmiyorum. Bu bir reklam değil. Ben sadece aradım. Adam çıktı geldi. Atılan betonun kalitesine bakın arkadaşlar. C otuz C yirmi beş olması lazım. Yani çimento oranının çok yüksek olması lazım. Atılan betonun. Bir kat daha çıkalım yukarıya. Biraz daha bakalım. Daireler aşağı yukarı aynı ölçülerdedir. Şimdi soruyor insanlar şu delik ne diye. Burası arkadaşlar telefon ve internet kablolarının gelip gittiği yer burası. Bakın şurada da var. Yani dairenize gelen Şimdi bu dairenin, şöyle bakalım bu binanın. Şurasında tramvay yolu var. Otobüs güzergahı orası. Bu taraflar arkadaşlar çok çabuk şehirleşti. Yani sakinlik isteyen, yılda bir defa gelip böyle on beş yirmi gün kafa dinlemek isteyen, sıcakta yanmak istemeyen insanların geleceği yer burası Varsak. Aşağı taraflar Konyaaltı, deniz kenarı yazın yanar arkadaşlar. Buralar serindir. Gece burada çok güzel uyursunuz, çok güzel yatarsınız. Burası gerçekten Varsak tarafı, Antalya Varsak. Google'a yazarsanız size gösterir Varsak neresi derseniz. Burası biraz köyü andırır. Köy tarafını andırır. Etrafta tavuk falan görürsünüz, horozlar falan görürsünüz. Bu tarafta şey yapmazsınız. İlgilenen arkadaşlar varsa eğer şöyle çekeyim arkadaşlar size. Telefon numarası sıfırı alın, artı doksan yazın üzerine. Müteahhiti ararsınız. Videoda gördüm derseniz şimdi zaten soracağım ben. Bir fiyat analizi yapacağız. Şimdi bu dairede mutfak arkadaşlar şurada. Mutfak burada. Ama o giriş hoşuma gitti. Güzelmiş. O girişlerin bir de büyütmeleri yapılırsa değerli arkadaşlar on numara olur orası. Koskocaman bir daire olur. Eğer o girişi bir yedi yüze yani elli bin civarlarında elli bin dolar alabilirseniz çok güzel olur. Burası da harikulade olur. Burası biraz nemden uzak arkadaşlar. Burada nem yok. Varsak tarafında nem bulamazsınız. Varsak tarafı buraların altı kırmızı topraktır ve taştır her yer. Burada deprem riski yoktur. Depremde böyle problemmiş, şuymuş, buymuş yoktur. Türkiye'de inşaatlar kapı kilitlemeci, yani her şey yapılmış, mutfağa takılmış, elektriği suyu çekilmiş. Bu şekilde satılır. Sadece ısıtması konmaz Antalya'da. Gerçekten de bu inşaat benim hoşuma gitti. Yan tarafta var. İnsanlar orada yaşıyorlar. Görüyor musunuz narları? Ne kadar güzel. Çok güzel narlar var orada. Bakın ağaçlarda. Ne kadar güzel narlar. Çürüyor arkadaşlar. Kimse yiyip içmiyor onları. Asansör de var. Güzel. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki civarında kırk elli bin dolar, kırk elli bin euroya alabileceğiniz bir daire bugünün şartlarında iki kat pahalı. Neden? Bunun bir sürü nedeni var arkadaşlar. Bir sürü nedeni var. Yabancıların gelmesini söylüyorlar. Ne bileyim ben Türkiye'nin standartlarının yükseldiğini söyleyen var. Ne bileyim enflasyonun yükseldiğini, malzemenin pahalandığını söyleyen var. Gelin şu konu şöyle, ben size bir açıklayayım burasını. Fırsatçılık arkadaşlar. Bunun başka bir adı yok. Fırsatçılık. Devletin denetleme mekanizmasının zayıf olması, fırsatçıların da çok olması işte bu fiyatları bu şekilde yükseltti. Yabancının gelmesiyle ne alakası var? Yabancı ilk defa mı geliyor Türkiye'ye? Diyarbakır'a yabancılar mı geldi? Tokat'a yabancılar mı geldi? Yabancıyla ne alakası var bunun? Yabancıyla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Dışarıda, dışarıda bu süpermarketlerin önüne geçemediler. Fiyat analizlerinin önüne geçemediler. Analiz yapacak, fiyatları değerlendirecek bir sistemi yok Türkiye'nin. Çünkü neden? Türkiye açık pazar. Serbest piyasa. Serbest piyasa ekonomisi diye bir ekonomi var. Serbest piyasada isteyen istediği malı istediği paraya satabilir arkadaşlar. İşte bu. Uzun lafın kısası bu. Serbest piyasa ekonomisi. Türkiye'nin piyasası serbest piyasa. Serbest piyasada kim neyi ne kadar istiyorsa satabilir. Hani sattığını sadece devlete ben şu paraya sattım deyip vergilendirdiği sürece hiçbir sorunla, problemle karşılaşmaz. Ama bizim Türkiye'de şöyle bir sistem var. Belediyenin rayiç bedeli diye bir bedel var arkadaşlar. Belediyenin çıkardığı rayiç bedeli. Rayiç bedeli ne? Belediyenin hani buranın ruhsatı oluyor ya. Ruhsatı verilirken hani buranın rayiç bedeli de aynı zamanda çıkıyor. Rayiç bedeli diyelim ki burası üç milyonluk bir daire. Bu daireye yedi yüz sekiz yüz bin lira rayiç bedeli çıkıyor. Siz tapuda yedi yüz sekiz yüz bin lira gösterdiğinizde bunun yüzde dört artı döner sermayesini ödüyorsunuz. Yani sekiz yüz bin liranın yüzde dördü ve artı döner sermayesi. Döner sermaye de iki bin beş yüz lira, iki bin lira civarlarında. Yani şuraya ödemeniz gereken vergi, hani deyimi atıyorum elli altmış bin lira civarında. Tapunuzu elinize alıyorsunuz. elli altmış bin lira ödüyorsunuz. Tapunuzu elinize alıyorsunuz. Müteahhit de burayı sekiz yüz bin liraya gösterdiği için o da elli altmış bin lira vergi ödüyor. Gerçekte buranın fiyatı üç milyon. üç milyonu olsa yüz elli bin lira ödeyeceksiniz tapu masrafı. Yani rayiç bedeli burada hani dışarıdaki fakir insanı koruyor diyeyim. Ama iş yapan müteahhit de koruyor. Çünkü müteahhit burada yüz elli bin lira ödemiyor. elli bin lira ödüyor yaptığı işten. Şimdi serbest piyasa ekonomisiyle bunu endekslerseniz e, devletin vergiye yetirememesi, devletin vergi araması gayet normal. Çünkü önünüzdekini görmüyorsunuz. Önünüzdeki bu. Rayiç bedelinin kaldırılması lazım. Eğer devlete vergi lazımsa. O zaman da bu fakir halk nasıl ev sahibi olacak?
Bir de o var. Rayiç bedelini kaldırırsanız serbest piyasayı da kaldırmanız gerekiyor. E o zaman ne olur? Sosyalizm ya da komünizme gidiyoruz olur adı. Bu da devleti yönetenin işine gelir mi? Bir dahaki seçimlerde oy alabilir mi? Hani serbest piyasa ekonomisi bugün dünyanın kabullenmediği, Avrupa işte serbest piyasa ekonomisinin sahibi olmadığı için on sene önce sütün fiyatı neyse on sene sonra da sütün fiyatı aşağı yukarı aynı. Hiçbir değişiklik yok. Onlarda araba, sıfır araba satılıyor yirmi bin euroya, bizde sıfır araba satılıyor altmış bin euroya arkadaşlar. Önceden bir tane bize, bir tane devleteydi. Şimdi bir tane bize, bir tane devlete, bir tane de vergi dairesine ödüyoruz. Yani yirmi bin liralık arabayı altmış bin euroya almak zorundayız. Ha bir de vergi dairesi benim payım nerede lan dedi. O da girdi işin içine. yirmi bin euroluk araba oldu mu size altmış bin euro? Gel de çık işin içinden. Yani serbest piyasa ekonomisi değerli arkadaşlar bence benim gözümde beş kuruşluk bir değeri yok. Serbest piyasa ekonomisi zengini zengin eder, fakiri de fakirliğin içine gömer. Serbest piyasa ekonomisinin Türkiye'nin gündeminden çıkması lazım. O tapuda ruhsat verenler, tapuda çalışanların bu inşaatları dolaşıp insanlardan ne aldığını, ne bildiğini, ne kaça sattığını, kaça yaptığını bildirmesi lazım, bilmesi lazım. Adamın parasının nereden geldiği, nasıl yapıldığı. Bizim vergi bakanı, işte Maliye Bakanı diyor ki adamın otuz iki tane dairesi var. Vergi kaydı yok. Bu adam nasıl kazandı bu parayı diyor. O adam o kadar parayı kazanırken siz neredeydiniz? Neredeydiniz? O adam onca parayı kazanırken, bir sürü işçinin hakkını yerken, alavereyle dalavereyle para kazanırken siz neredeydiniz? Neredeydiniz? Sorulması gereken soru çok arkadaşlar. Çok. Ama burada yine olan halk oluyor. üç milyona asgari ücretle çalışan bir adam şu daireyi nasıl alsın? Soruyorum sizden. Nasıl alsın? Nasıl yapsın? Faizin yüzde elli olduğu bir ülkede şu daireyi nasıl alsın? Diyorlar ki Türkiye'de daire satışları durdu. Tabii ki duracak. Nasıl durmayacak? Faizin siz kaç para olduğunu biliyor musunuz? yüzde elli faiz, bir milyonun faizi altmış bin liraydı. elli bin lira, altmış bin lira. Nasıl ödeyeceksin? on yedi bin lira kazanıyorsun. Nasıl olacak o iş?
Devlet asgari ücrete zam yapsa marketler de sattıkları ürünlere zam yapıyor. Çünkü asgari ücretli bir sürü eleman çalıştırıyorlar. Onların maaşını nasıl ödeyeceğim? Ben kardan zarar mı edeyim diyor. Bir de bu var Türkiye'de, biliyor musunuz? Kardan zarar etme var Türkiye'de. Yani karı yapıyorsun, kardan zarar etme var. Normal zarar değil, kardan zarar. Anlayabilen varsa bana da anlatsın, ben de anlayayım değerli arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olun arkadaşlar. Bilmiyorum ki nasıl düzelir bu sistem. Düzelmesinin tek bir tane bir şeyi var. Yabancıların tekrar ülkeye alınması, tekrar ev satışlarının açılması. Çünkü yabancılar bugün iki yüz bin dolar göstermeli ki Türkiye'de oturum alabilmesi lazım. iki yüz bin dolar. E Türk, Türklerde bu para olmadığına göre e bu müteahhitler kime satacak bu daireleri? Ne yapacaklar? Ya hiç açmayacaktın kapıları ya da sonuçlarına katlanacaksın. Yani buradaki suçluyu siz ayırt edin değerli arkadaşlar. Hani her şeyi içimden geldiği gibi söyledim. Her şeyi içimden geldiği gibi anlattım ben size. Hani diyebileceğim başka bir şey yok değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hani bu arada bu evler altın sıçmıyor. Bir de o var. Altın sıçmıyor bu evler. Yani on sene önce hangi malzemeyle yapıldıysa şimdi yine aynı malzemeyle yapılıyor. Hani burada bu betonu yapan adam, bu demiri satan fabrika, bu fayansı yapan fabrika, şu kiremiti yapan fabrika denetlenmediği sürece müteahhit ne yapsın? Her şey zincir gibi birbirine bağlı arkadaşlar. Maliyetler artık çıkmış, bir tane priz, bir tane priz yüz lira. yüz lira bir tane priz. Gelsin de çıksın müteahhit işin içinden. Ben onlara bir hata bulmuyorum. Hata bu büyük fabrikaları denetlemeyenlerde, bu fiyat analizlerini yapmayanlarda hata. Herkese iyi günler dilerim. Sağ olun.